Şimdi de buradan sizleri alıp ta Kayseri'ye götürüyorum diyorum çünkü doğru söylüyorum. Aslında Kayseri'ye bağlı olan Soğanlı'ya götürüyorum. Soğanlı ile ilgili çok ilginç ve enteresan bilgiler paylaşacağım sizlerle. Haydi bakalım Soğanlı Ören yerine gidiyoruz. Şu anda olduğumuz nokta belki de en önemli nokta diyebilirim Kapadokya'da. Çünkü burası aslında Kapadokya'ya giriş kapısı deniliyormuş bundan yıllar yıllar evvel. Erken Hristiyanlıkta ilk Hristiyanların yaşadığı bölge ve Soğanlı'dayız şu anda. Kapadokya'ya gelip de görülmese olmaz dediğimiz Soğanlı Açık Hava Müzesi'nin içerisindeyiz. Burası Kayseri'ye bağlı. Soğanlı Açık Hava Müzesi'nde geziyoruz ve kayaları görüyorsunuz arkamdaki. O kayaların hepsi aslında birer kilise. Biz devam edeceğiz ve size daha sonra neler var Soğanlı'da, neler yok onların hepsini anlatacağım. Ama Soğanlı'ya hepiniz hoş geldiniz. Kayseri, Niğde, Nevşehir üçgeninde yer alan Soğanlı Köyü, Yeşilhisar ilçe merkezine on beş kilometre mesafede. Kaya kiliseleri ve mağaraların bugünkü evler ile iç içe girdiği bir vadi içerisinde yer almakta. Soğanlı aslında bir vadi ve vadi içerisinde birçok kaya oyması, evler ve ibadet alanları var. Hatta bir dönemde kullanılan kaya mezarları bile mevcut burada. Burası artık tabii ki Kültür Bakanlığı'nın kontrolünde bir ören yeri, yerleşim yeri. Kapadokya'da daha önceki bölümlerde göstermiştik. Mesela Ihlara Vadisi, Zelve Vadisi gibi. Burası da güzel bir yerleşim yeri, zamanındaki en önemli din için din alimlerinin geldiği, Hristiyanların geldiği ve yaşadığı bir nokta, bir şehir aslında onlar için o döneme baktığımızda. Milattan sonra dört yüzlü yıllardan bahsettik. Hatta yedi yüzlü ve sekiz yüzlü yıllarda da kullanılmış burası. O dönemde yine Hristiyanlık dinini yaymak için kullanmışlar buraları. Arkanızı dönüp bütün yamaçlara baktığınızda birçok güvercinlik göreceksiniz. Küçük delikler, onlar güvercinlik. O dönemde kuşlar besleniyordu tabii ki. Ve tabii ki evler, mahzenler, ibadet alanları göreceksiniz. Bir de Soğanlı'nın çok meşhur bir şeyi var. Az sonra da ona gideceğiz. Sizlere onu göstereceğim. Soğanlı bebeklerini gördünüz mü daha önce? Hadi bakalım şimdi hazır buraya gelmişken hep tarih, kültür değil de biraz da eğlencemiz olsun. Teyzelerin yanına gidiyoruz. Onlar bizlere soğanlı bebeği yapacaklar. Vadi yamaçlarında yer alan kaya mekanlarını Romalılar mezarlık, Bizanslılar ise kilise olarak kullanmışlardır.
Soğanlı'dayız ve Soğanlı'nın meşhur bebekleri vardır. Belki bu bebekleri gördüğünüzde hatırlayacaksınız. Burada bir teyzemi bulduk. Teyzem sağ olsun bize anlatacak hem nasıl bebek yapılır hem de bu bebeğin tarihi. Teyze isim nedir?
Ayşe Atlak.
Ayşe teyzem, kaç yıldır bu bebeği yapıyorsun?
kırk senedir yapıyorum.
kırk senedir yapıyorsun.
Evet.
Peki bu bebeğin hikayesi nasıl başladı? Önce onu bir anlatsan, bir de bize bir bebek yapsan şöyle güzel.
Bu bebeğin hikayesi, bebeği anneannem yapmış. Anneannem, teyzem okula gidiyormuş.
Hı hı.
Anneanneme demiş ki, öğretmenler, öğretmenler de teyzeme demişler ki, bugün çocuklar bir el işi yapalım demişler.
Hı hı.
Ee, teyzem de anneanneme söylemiş. Anneannem de böyle bir tane bebeğe yapmış.
Hı hı.
Teyzemin eline vermiş. Okula götürüyormuş teyzem.
Yani kaç sene önce bu?
Hemen hemen altmış sene ne oldu herhalde.
altmış sene falan oldu.
Ee, evet.
Hı hı.
Okula götürürken turist elinden teyzemin bebeği almış.
Turist.
Evet, teyzeme para vermiş.
Hı.
Teyzem de ona üzülmüş.
Paraya sevinmemiş bebek gitti.
Paraya sevinmiş, sevinmemiş, bebeğe gittiğine üzülmüş.
Aman.
Anneanneme varır der ki, annedir benim bebeği elimden aldılar.
Hı hı.
Bana şu parayı verdiler demiş.
Aman aman.
Anneannem de demiş ki, kızım bunda üzülecek ne var? Bir daha yaparım. Onu da demiş ben sana yapayım bir tane daha götür.
Heh.
Öyle öyle onu da satmış. Onu derken devamı böyle gelmiş.
Böylece artık yeni bir iş olmuş çıkmış.
Evet, evet.
Peki bu bebeğin yapımında ne malzemeler kullanılıyor? Önce malzemeleri bize gösterebilir misin?
Önce malzemelerimiz kuzum, bunların şunun içlerinde soba sacları var.
Sobanın sacları var.
Evet, biz onu gidip Yeşilhisar'dan sanayide kestiriyoruz.
Hı hı.
Soba sacları. Şu kafasındaki kola kapağı burada bak.
Heh, gördüm.
E, soda kapağı. İç, evet, içine şu, şu yaptığımız içine şu havlu parçaları var.
Soda kapağı var başlarında. Kumaş parçaları.
Evet, bu kumaşları kullanıyor. E, bu patiskayı yapıyor.
Oh, daha ne olsun ki?
E, ondan sonra da bebeğin, biz işlik diyor ama şimdi kazak bluz diyorlar. <laughs> İşlik yapıyor.
Kazak bluz diyorlar. İşliğini yap.
Elbisesi derken şalvarı bebekleri böyle yapıp satıyor.
Vallahi ne güzel.
Şimdi de bu şöyle şuradan devam edeyim yapayım da bakın.
Hadi o zaman biz hazır yarısındayken yakaladık.
Evet.
Sıfırdan dedik yaptırmayalım. Burada hızlı hızlı da yapıyor.
Elimiz, elimiz alıştı ya.
Yaklaşabilirsin biraz. Aynen.
Ya görün görün nasıl yapılıyormuş meşhur soğanlı bebeği. Valla bir günde kaç tane yapabiliyorsun abla bu bebekten?
Beş tane de yapıyor herhalde.
Beş tane yapıyorsun bir günde.
Evet. Onu da önce evimizde malzemelerimizi hazırlıyor.
Hı hı.
Buraya getiriyor. Biraz da işimiz olmazsa ben diyeyim beş, sen de yedi tane.
Değil mi?
Evet.
Bir yandan sohbet, muhabbet, diğer ablalarla beraber, ondan sonra bebeğin imalatı.
Evet, evet.
Buraya e, bu ablalarımızın dükkanlarını gelip ziyaret etmek istiyorsanız çok basit. E, Soğanlı Açık Hava Müzesi'ne öğren yerine girdiğiniz zaman zaten yol ikiye ayrılıyor. Sağa bir kilometre gider, sola bir kilometre gider. Sol tarafa gittiğinizde ablalarımızın dükkanlarını burada görebilirsiniz. Burada hem canlı canlı nasıl bebeği yapıyorlar görürsünüz, hem de satın alabilirsiniz. Evinizde güzel bir dekor olur. Çocuklarınıza da güzel bir organik oyuncak olur. Yani tam organik bir oyuncak olur. Bütün atıl malzemeleri değerlendirerek bundan tam altmış sene önce demek ki anneanne düşünmüş bunları ki bunları atacağıma bunları birleştireyim bir bebek yapayım demiş yani. Oyuncak olsun.
Allah razı olsun. Anneannem de köyümüze bir katkıda bulunmuş. Allah rahmet eylesin. Kendisi rahmetli oldu.
Amin. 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 Mekanı cennet olsun. Evet, şimdi de ellerini yapıyor böyle fosforlu yeşil.
Amin.
Bunlar da zaten el ve ayak için bunları evde hazırlıyorlar. Önce. Ondan sonra da burada birleştiriyorlar.
Öbür arkadaşım da eldiven örüyor.
Bak ne yapıyor? Ben de eldiven örüyorum.
İşte böyle kesiliyor.
Bu da bak o popom.
Bak bak dön dön, daha orada ne imalatlar var.
Çemberini buk, kafasını yap. Devamı geliyor işte.
Aynen öyle.
Öylece yapıp gidiyor.
Bak burada bebeğin bir kısmı bitmek üzere. Onlar şimdi nereleri?
Bunlar da arkadaşımızın sardıkları var ya.
Evet evet.
Bunlar buraya süs olsun diye pompon diyoruz. Bebekleri süsleyelim diye.
Ey maşallah. Belinin kuşağını bile düşünmüşler. Her şey var. Basma eteği var. Önünün önlüğü var. Evet, büyüklerde önlükler var.
Eskiden babaanneler filan takarmış.
Hı hı.
Bak bir tane de Efe'miz var.
Oo, Efe de tam bana benziyor.
Efe'yi de düşünmüşler.
Vallahi süper.
Bunların kalemlerine gözlerini yapıyor.
Tamam halim.
Kalemlerle de gözler çiziliyor kapakların üstüne. Ondan sonra olay hazır. En organik bebek. Soğanlı bebeklerini zaten e, dünyanın birçok yerinde biliyorlar. En çok yabancı turistler alıyor değil mi bunları?
Evet, yabancı da alıyor.
Bizim yerliler almıyorlar değil mi?
Yerlilerimiz de alıyor, alıyor.
Yerliler de alıyor. Son zamanlarda gelmeye başladı.
Son
Yerlilerimiz
Turist kesilince.
zamanlarda.
mesela telefon açıyorlar.
Evet.
Bizim bebek numaramıza göre telefon açıyorlar. Bize şu kadar bebek lazım diyorlar.
Hı hı.
Biz başka şehirlere gönderiyor. Kargoyla gönderiyor.
Ya online'a da başlamış teyzeler. <laughs> Burada online alışveriş de var.
<laughs> Evet.
En güzel kargoyla bile gönderiyorlar. Vallahi süper.
Evet. İstek Olursa gönderiyor.
Vallahi süper ya. İşte soğanlı bebekleri. Teyzeciğim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Rica ederim.
Artık biz de bebeklerimizi alır gideriz. Evet, Soğanlı'da gezmeye devam ediyoruz. Vadi yamaçlarında yer alan kaya mekanlarını Romalılar mezarlık, Bizanslılar ise kilise olarak kullanmışlardır. Vallahi bu bölüm rüzgarlar içerisinde oldu ama olsun. Ben yine her türlü hava koşuluna karşı hazırlıklıyım. Evet, teyzelerden, ablalardan gördük ki nasıl soğanlı bebeği yapılıyormuş. Ve ben sizlere ta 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 tam bir sürprizim var. Bu soğanlı bebeğini sizler için aldım ve bunu aranızdan birine göndermek istiyorum. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Çok basit. Instagram'dan beni hemen takip edin ki ben nasıl kazanacağınızı orada açıklayacağım. Biz gezmeye devam ediyoruz. Malum çok büyük rüzgar var. Haydi bakalım Sergio ile Walk Show'dayız. Soğanlı, milattan sonra dördüncü yüzyıldan itibaren Hristiyanlığın Kapadokya'daki merkezlerinden birisi olmuş ve önemini yedinci ve sekizinci yüzyıllarda da sürdürmüştür. Soğanlı, Kayseri'ye bağlı ama Kapadokya sınırları içerisinde. Kapadokya'yı hep size söylüyorum ya, Kapadokya sadece Ürgüp, Göreme, Avanos'tan ibaret değil. Aslında Kapadokya bölgesi Aksaray'dan tutun, Kayseri'den, Sivas'ın bir kısmı, Yozgat'ın bir kısmı da dahil ve tabii ki Nevşehir'in de içinde bulunduğu bir bölge. Yani bu bölgenin komple adı Kapadokya. Burasının da Soğanlı içinde Kapadokya'nın kapısı dendiğini sizlerle paylaştım mı paylaşmadım mı bilmiyorum ama bir kere daha tekrarlamak istiyorum. Kapadokya Krallığı'nın giriş kapısı derlermiş Soğanlı'ya ta o zamanlar. Yani mutlaka buralara da gelip ziyaret etmeniz gerekiyor. Geldiğinizde birçok önemli kiliseyi göreceksiniz. Birçok peri bacasından kiliseyi, kaya kiliseleri göreceksiniz. İçindeki resimlerin hala diriliği mevcut. Yani ilk günkü gibi korunmakta. Tüflerin üzerinde kurulu olan Soğanlı Ören yerinde elliye yakın kaya kilisesi ve mağara mevcut. Ancak bunlardan sadece sekiz tane kiliseyi gezmek mümkün.